Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili dostlar, bugün Riyazu's-Salihin dersimizde sıdıktan bahsedeceğiz. Yani doğruluk. Yalanın kötülüğünden ve doğruluğun ne büyük bir erdem olduğundan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabe-i kiramın, büyüklerin ahlaklarından bahsetmeye çalışacağız. Kitabımızın 54. hadis-i şerifinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Aleykum bis sıdk. Size sadık olmayı emrediyorum. Sadık olun, doğru sözlü olun. Fe innes sıdka yehdi ilel bir. Muhakkak ki doğruluk insanı iyiliğe götürür, iyiliğe kavuşturur. Ve innel birre yehdi ilel cenne. İyilik ise insanı cennete ulaştırır. Ve mâ yezâlu raculu yesduku ve yeteharra sıdka. Kişi doğru sözlü olduğu zaman ve doğruluğu aradığı müddetçe Allah Azze ve Celle katında hatta yuktebe indallahi sıddıkan. Allah Azze ve Celle katında sıddık olarak yazılır. Ve iyyakum vel kezib. Sizi yalandan sakındırıyorum, yalandan kaçının. Fe innel kezibe yehdi ilel fucur. Çünkü yalan insanı fasıklığa sevk eder. Ve innel fucura yehdi ilen nar. Ve fasıklık ise insanı cehenneme götürür. Ve ma yezalu raculu yekzibu ve yeteharrel kezibe hatta yukteb indallahi kezzaben. Kişi yalanı araştırdığı zaman ve yalancılık yaptığı zaman, sürekli yalan söylediği zaman Allah Celle Celaluhu katında kezzap olarak, yani yalancı olarak yazılır. Allah Azze ve Celle bizleri yalan söylemekten muhafaza eylesin. Sözümüzü doğru söyleyenlerden kılsın. Doğru sözlü olmayı nasip eylesin. Yalan hiç şüphesiz kötülüklerin en başlarından biridir. Bir Arabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelmiş ve şöyle demiştir. İnni uridu en uslime velakin uhibbu zina vel hamr vel serika vel kezib. Ben Müslüman olmak istiyorum ama zinayı, içki içmeyi, hırsızlık yapmayı ve yalan söylemeyi de seviyorum.
Ve la yestati'u terkel cemi' fe'murni bi terki hasletin. Hepsini terk etmeye gücüm yetmiyor. Bana bir tane özelliği terk etmeyi emret diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bu göçebe zat gelip söyleyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem da'il kezibe, yalan söylemeyi terk et buyurmuştur. Bunun üzerine her seferinde zinaya meyleden, hırsızlığa meyleden zat keyfe asna'u in se'elenin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana sorduğu zaman ne yapacağım diye düşünerek onları terk etmiştir. Çünkü ben eğer doğru söylesem, çünkü ben itaat edeceğime dair söz verdim ve ondan bir şey emretmesini istedim. Bana yalan söylememeyi emretti. Eğer doğru söylesem bana ceza verecek, ceza karşılığında bu işin bir anlamı olmayacak. Eğer yalan söylesem sözüme ihanet etmiş olacağım deyip bütün kötü hasletlerini terk etmiş ve bütün kötülüklerden kurtulmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi doğruluk insanı hayra ulaştırır ve o da onu cennete ulaştırır. Yalan ise insanı fısk-ı fucura iter ve o da onu cehenneme ulaştırır buyurmuştur. Sadıklık insanın sözünde olur, niyetinde olur, iradesinde bir şeyleri talep etmesinde ve karar ve azimliliğinde olur. Mümin kişi niyetinde de, kararında da, kararına vefa gösterme hususunda da sadık olmalıdır. Ondan sonra amele geçtiği zaman amelinde de sadık olmalıdır. İşte bu saydığımız şeylerde sadık olan, buyuruyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh, dinin bütün makam ve mertebelerinde sadık olur ve sıddıklardan yazılır. İşte kişinin sıddık olması bunlara bağlıdır. Her halü ahvalinde sadık olması ve sözünün halini yalanlamaması. Yani kişi bir söz söylüyorsa hali, yaşayışı ona uygun değilse o kişi sadık değildir. Sözünde her ne kadar doğru olsa da sadık ve sıddık olabilmesi için halinin, yaşayışının, davranışlarının da sözüne uyumlu olması lazımdır. Sıddıklık o kadar büyük bir mertebedir ki Allah Azze ve Celle فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَسِدِّيقِينَ buyurmaktadır. İşte onlar Allah Azze ve Celle'nin nimet verdikleriyle beraberdir. Peygamberler ve sıddıklar buyurmuştur. Allahu Teala'nın nimet verdikleri olarak Rabbul Alemin ilk başta peygamberlerini sonra da sıddıkları saymıştır. İşte öyle bir makamdır ki peygamberlikten sonra en büyük makam budur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde Sıdkı arayın, doğruluğu araştırın. Ve in ra'eytum ennel helekete fihi. Her ne kadar onda helak olacağınızı bilseniz dahi doğru olun. Fe inne fihin neca. Orada kurtuluş vardır. Çünkü kurtuluş yalnız doğruluktadır. Hiçbir zaman yalan söylemeyi gerektirecek ne olursa olsun, yalan söyleyip kurtulacağımızı zannetsek de, doğru söyleyip helaka gideceğimizi sansak da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğruluğu arayın. Helak olacağınızı bilseniz bile doğruluk, kurtuluş doğruluktadır buyurmaktadır. Bu konuda büyüklerden Şihabuddin İbnül Ukayti' el-Burlusi denen zat kendisi nasih imiş. Yani eskiden katip yazarak kitapların nuskalarını çoğaltan bir hattat imiş. Bu zatın yanına valinin adamlarından kaçan bir zat sığınmış. Kaçıyor ve valinin adamları, yani bugünün tabiriyle polisler de onu alıp götürecekler iken ona sığınıyor ve hiçbir halette birinin kurtuluşu dahi olsa yalan söylemeyi tercih etmeyen bir salih zatın karşısına geliyor. Gelince ona beni sakla diyor o can havliyle. O mübarek de ayağımın altına gir diyor. Ayağının altına girince onu örtülerle kapatıyor. Polisler de onun yanına geldiği zaman nerede filan kesi gördün mü, böyle bir adam gördün mü deyince o da ayaklarımın altında dediği zaman polisler ona gülüyor, valinin adamları, ve oradan uzaklaşıyor. Ondan sonra ayağının altından o adamı kurtarınca, çıkarınca ona şöyle diyor. Es-sidku yunci. Doğruluk kurtardı seni. Doğru olduk ve seni kurtardık. Eğer doğru olmasaydık belki sen yakalanacaktın ve onlar tarafından götürülecektin. Doğruluğun kurtardığını ifade eden Hazret onu da o şekilde irşad etmiş oluyor ve doğruluğa sevk etmiş oluyor. Allah Celle Celaluhu bir ayet-i kerimesinde sadıklar hakkında şöyle buyurmuştur. Minel mu'minine ricalun sadakû mâ âhadullâhe aleyh. Müminlerden öyle kullar vardır ki Allahu Teala ile yaptıkları ahitte sadık olmuşlardır. Hazreti Enes Efendimiz bu ayet-i kerimenin Uhud gazvesi hakkında ve Uhud sıkıntılarında sadık olan müminler hakkında, sahabe-i kiram hakkında nazil olduğunu buyurmuştur. Çünkü o gün Sadık olmalarıyla beraber müminler çok büyük sıkıntı çekmiştir. Açlıkla, kıtlıkla, zorlukla geçirilen bir harp idi, bir gazve idi Uhud. Allah Azze ve Celle'nin o gün şehadet nasip ettiği sahabe-i kiramdan Hazreti Hamza, Allah'ın aslanı Esedullah diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin övdüğü Allah'ın aslanı olan Hazreti Hamza radıyallahu teala anhu Uhud şehitlerinin büyüğü ve seyyididir, efendisidir. Kendisini şehit ettiler ve karnını yarıp ciğerini dahi söktüler. Ama bunları bildiği halde sahabe-i kiram asla gazveden o yokluk ve sıkıntılı dönemde geri durmadılar. Allah Azze ve Celle'ye sadıklıklarını gösterdiler. Yine sahabe-i kiramın sadıklık örneklerinden Hazreti Abdullah İbni Cahş radıyallahu teala anhu. Kendisi Uhud gününden bir gün önce şöyle dua etmiştir. Allahümme inni uksimu aleyke en elqal aduvve gaden feyektuluni. Allah'ım sana kasem olsun ki ben düşmanın beni alıp şehit etmesini istiyorum. ثُمَّ يَبْقُرُوا بَطْنِي وَيَجْدَعُوا أَنْفِي وَأُذُنِي. Sonra benim karnımı deşsinler, kulaklarımı ve burnumu kessinler. ثُمَّ تَسْأَلُنِي بِمَذَاكَ. Sonra da senin huzuruna geldiğimde sen bana sorasın ya Rabbi. Neden oldu böyle? Neden senin kulakların ve burnun kesildi? Neden karnını deştiler? Deyince fike ya Rabbi. Senin uğrunda canımı verdim. Senin uğrunda bu azalarımı kestiler diyeyim ya Rabbi. Senden istiyorum Allah'ım diye dua edince işte Uhud gazvesinde bir gün sonra Allah yolunda şehit oldu ve maksuduna ulaştı. İşte sahabe-i kiram Allah yolunda ölmek için, Allah yolunda cihatta şehadet için adeta birbirleriyle yarışmışlardır. Yine o şehadetten nasiplenen sahabe efendilerimizden Amr İbnül Cemuh radıyallahu teala anhu. Kendisi çok şiddetli topal idi. Topaldı ama topallığı da çok ağır idi ve 4 tane yiğit, savaşçı, mücahit oğlu vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle 4 oğlu da gazvelere katılıyor, savaşlarda cihada katılıyorlardı. Uhud muharebesi zamanı geldiği zaman o da gazveye katılmak istedi ama kendisi topaldı. Halbuki Allah azze ve celle topal kişilere, ayağı aksayan ve bu gibi hastalıklara ruhsat vermişti. Savaşa katılmayabilirdi.
Çocukları geldi ve ey babacığım, biz senin yerine savaşırız, sen savaşa girmesen de olur deyince o bundan rahatsız olup ve Hazreti Amr Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelince şöyle dedi. Ya Resulallah, inne beniyye haulâi yemne'ûni en ahruce ma'ak. Bu çocuklarım beni seninle beraber cihat etmekten alıkoyuyorlar. İstemiyorlar ki ben Allah yolunda cihat edeyim. Vallahi inni le ercu en usteşhede fe ata bi arceti hâzihil cenne. Ya Resulallah, ben Allah yolunda şehit olmak ve bu topal ayağımla cennete basmak istiyorum diye söyleyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Amr, Allah azze ve celle sana cihadı farz kılmamıştır. Bu konuda serbestsin, gitmeyebilirsin. Allahu Teala senden bunu kaldırmıştır buyurmuştur. Çocuklarına dönüp ise size gelecek olursak siz ise babanızı bundan men edemezsiniz. Umulur ki Allah Azze ve Celle onu şehadetle rızıklandırır diye söyleyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı Uhud gazvesine gittiler ve Hazreti Amr ibn Cemuh Uhud'da şehit düştü. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Amr ibn Cemuh hakkında şöyle buyurdu. وَالَّذ۪ي نَفْس۪ي بِيَدِهِ. Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin olsun ki İnne minkum men lev akseme alallahi le eberrahu. Sizin aranızdan öyle kişiler var ki Allah adına yemin etseler Allah onları yeminlerinde sadık yapar. Yeminlerinde yalancı çıkarmaz. Minhum Amr ibnül Cemuh. Onlardan biri de Uhud'da şehit düşen Amr ibn Cemuh'tur. Ve lekad ra'eytuhu yata'u fil cenneti bi'arcetihi. Ben onu gördüm, o topal ayağıyla cennete basıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona izin verdi. O da Allah yolunda şehit oldu ve sonradan da onun cennete girdiğini müjdeledi. İşte değerli dostlar, Allah yolunda sadık olmak hem sözde doğruluk hem de fiillerimizde, kasıtlarımızda, niyetlerimizde ve onları amele dökerken ki doğruluk ve sadıklıktır. Rabbim ya eyyühellezine amenuttakullaha ve kunu ma'as sadikin. Ey iman edenler, Allah Azze ve Celle'ye karşı takvalı olun ve sadıklarla beraber olun. Emrine uymayı bizlere nasip eylesin. Her zaman dini mübini İslam'da sadıklarla, salihlerle beraber olmaktan bizleri ayırmasın. Allah Celle Celaluhu sizlerden razı olsun. Allahu Teala'ya emanet olun.